Şükür, borçluluk ve minnet duymak. Yoksa nankörlük, kıymet bilmezlik, teşekkürsüzlük, değer bilmezlik mi? Biz, ben neye yakınız? Neye uzağız? Yüz, yüzümüz beş vakit dönük mü beyte? Yoksa kıblelerimiz farklılaştı mı? Yönümüzün sırtı mı dönük kıbleye? Yönümüzü kıbleye dönüp ibadet ederken aslında aklımızı ters yöne dönüyor olmayalım. Kabe'nin temsil ettiği değerlerden uzaklığa ne demeli? Müşriklerin kapalı, şeffaf olmayan, seçkinci ve erişilemez Kabe'sine ne demeli? Allah, peygamber ve İslam'a aynısını yapmadık mı? Kapalı kült muamelesi yapmadık mı? Biçim bizim Allah'ımız de değil, değil mi? Allah bizim Allah'ımız mı? Şark, Müslüman şarkı hep Allah'ın nüfusuna geçirmiştir. Onun için Kur'an'da alemlerin Rabbinden bahsedilir. Rabbul alemin. Allah sizin Allah'ınız değildir. Allah alemlerin Rabbidir. Anlatabildim mi? Yani Allah'ı nüfusunuza yazdırmaya kalkmayın. Kabile, klan tanrısı değildir. Klanımızın peygamberi değil, alemlere rahmet. İslam atalarımızın dini değil, değerler dini, küresel barış projesi. Muhammed Nebi'nin mesajı açık. Biriktirmeyin, çalmayın, hak yemeyin, rantçı olmayın. Yolsuzluk yapmayın, hile yapmayın, sömürmeyin, mala çökmeyin, karunlaşmayın. Paylaşın, üretin, emek verin, yoksulluk, kölelik, sefaletle mücadele edin. Doğru dürüst olun, emeğe saygılı olun. Daha ne desin Allah aşkına söyler misiniz? Daha ne desin? Kula kul olmayın, güce tapmayın, serveti devlete dönüştürmeyin. O Kabe'deki putları yıktı. Fakat Kabe'yi put yıkan peygamberi, Kabe'yi put yaptık. Put yıkan peygamberi putlaştırdık. Onu gönderen Allah'ı put edindik. Yetinmedik, mezhepleri, partileri din edindik. Şeyhleri, imamları, alimleri, hocaları, liderleri put edindik. Yazdıkları kitapları paralel Kur'an edindik. Adına devrim, ıslah, diriliş, aydınlanma, reform ne derseniz deyin. Peygamberin açtığı çığır buydu. Karşı devrim yıkıcıydı. Ama bu damar ölmedi. Bu destanın devamı yazılmalı değil mi dostlar? Bu destanın devamında biz de rol alsak iyi olmaz mı dostlar? Bu yolda bir ayak izi de biz bıraksak iyi olmaz mı dostlar? Yola yatmasak, yolu satmasak, yol üzerine nutuk alma, atmasak ama yolda yolcu olsak iyi olmaz mı dostlar?
Kula kul olmayan ve kulu kul etmeyen bu yol. Özgür, eşitlikçi, emeğe saygı duyan, paylaşımcı, üretken bir insan tipi hedefleyen bu yol. Akıl, irade, vicdan, aktif vicdan, hayır diyebilen bireylerin sürü olmayı reddedip şahsiyet olduğu bir toplum oluşturmak hayal değil. Yoksa hayal mi? Farklılıklarını zenginlik bilen, bilim, keşif ve kaliteye değer veren, ahlak, adalet, erdem, ortak akıl ve insan onurunu el üstünde tutan bir toplum rüya değil dostlar. Mümkün. Adalete, özgürlüğe, insan gibi yaşamaya, refaha, huzur ve mutluluğa o kadar susadık ki, o kadar susadık ki.